Niye? Bunu sen koydu içine bu.
Ben koymadım.
Angıt. Dur.
Bak emmi. Aa, bir tarafı emmi. Çekil oradan çekeyim.
Bağırma. Bağırma. Bağırma.
Hani ineğini emsin diye yapıyor, dokunma.
Gel.
<laughs> O da az değil ki.
Hadi.
Dıdı böyle burada burada burada. Gözünü.
Aha, aha.
Bak bak biliyordu.
Fırıldak bu.
<gasps> Şunlara bak.
Fırıldak.
Kız onlar ne ne.
Elini bak tık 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 ediyor.
<laughs>
Kızım benim. Bak, bak uşakları ya.
Sakın bak yalnız koyma bunları.
Oynaşırlar bak.
<laughs> Anne ya.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar sütüm kaynıyor. Organik sağdım. Getirdim, kaynatıyorum. Yoğurt yapacağım. Organik bol. Sobamızın üstünde kaynıyor. Odunumuz bitmiş. Odun getireceğim. Köyde hayat var. Evet, kar manzarası. Çekelim mi? Anam, bakal gelmiş. Bakal gelmiş, görüyor musunuz? Evin önünde. Bakal gelmiş. Bakın. Köyde güzellik. Hayat köyde güzel. Hayat sevince güzel. Birbirimizi sevelim. Kar eriyor. Eriyor kar, eriyor. Güle güle kar. Yaz geliyor. Evet, size kaktüslerimi göstereceğim. Bakın kaktüslerim. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaktüslerim.
Bakın ben bu çiçeği ormandan götürdüm. Ormandan. Diktim ve yıldız gibi açıyor bu. Çoğalıyor. Bak burada da bitmiş o çiçekten. Bak, bakın, bakın, bakın. Arada bir parmağım çıkıyor. Bu da köy çiçeği. Başladı mı? Bak. Şimdi size tavuklarımı göstereceğim. Bak orada görünen yerde kaşal vardı. Onu benim eşim taşıdı. Bana bırakmadı. Kaşal taşımaktan kurtuldum. Bakın tavuklarımız. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Görsünler siz gelin. Hadi gelin. Bak. Burada ineğimizin gübresi. Gel horozum. Horozumu yiyivereceğimişler. Dışarıda kalmış. Son anda kurtuldu. Bakın bizim köyümüz. Bakın böyle burası benim bahçem. Böyle buradan aşağı ekiyorum, biçiyorum. Mısır ekiyorum, patates ekeceğim. Soğan aldım, soğan dikeceğim. Bak burası bizim mezarlığımız ileride. Evin arkasında çam ağaçları var ya orada. Bak biz ormana yukarı çıkıyoruz. Odun yapmaya. Bazen odun götürüyor. Bak kediye bak kediye. Evet kedi avaca çıkacak herhalde. Gel piş, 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 piş. Gel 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 gel. Gel. Kucu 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 kucu. Gel gel. Gel. Bak benim kızım şuraya ekmekler bırakmıştım. Yemişler. Ben de kuşlara yem döktüm. Aç kalmasınlar diye. Açlık zor. Allah kimseye aç olmasın Allah'ım. Allah'ım yolunda bulunan herkese versin. Allah'ım bulunmazsa Allah'ım vermez hiçbir şey. Bulunmak gerekiyor. Ekerse biçersin. Ekmezsen bakarsın. Öyle hayat. Çalışacaksın. Kışa hazırlık yapacağız yine. Yaz geliyor.